Sizlerle birlikte dükkandaki ücretsiz Brock kostümü geldi. Onu alacağız arkadaşlar. İlk, ön, ilk önce ücretsiz şu jeton katlayıcıyı alalım. Şimdi ise kostümü aldı. İşte bu bebeğim. Güzel bir kostüm bence.
Let's do this.
onuncu kostümüm oldu. Şimdi diğer hesabıma geçiyorum arkadaşlar. M dört yüz on altı hesabıma geçiyoruz. Şimdi o hesaba da alacağım. Çok güzel bir kostüm. Bu kostümü çok beğendim. Evet. Amber gelmiş. Leon da gelmiş bu arada dükkana arkadaşlar. Bunu da mı biliyorsunuz? Yani evet. Şimdi ücretsizler burada da var. Burada altın gelmiş on dört. Neden gelmiyor lan bu? Lan altın. Evet geldi. Kostümü de alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir skin bence.
Haha, you got roasted.
Evet. Diğer hesaplarıma bu arada Brock da gelecek. Görevler bu arada mı geldi şimdi? Aa, Supercell'de bir şey var.
Sen aldın mı Brock'u?
Evet arkadaşlar şimdi... Hayır, bu hesap değil. Bu hesap değil. Bu hesap değil. Şu psikopat hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Give me a beat.
Neden ücretsiz yok dükkanda? Evet geldi. Evet arkadaşlar. Spike falan. Lan, tüm efsaneviler gelmiyor ama buna da on dört altın gelmiş. Evet arkadaşlar şimdi neyse ben yan odaya geçeyim. Şu altının gelmesi lazım. Neden böyle gelmiyor arkadaşlar? Kar yağdığı için çok yavaş. Kostüm nerede lan? Oha, bu hesapta kostüm yokmuş. Belki de Brock'un Brock'um yoktur diye. Evet. Şimdi ise bir I D'ye bağlı olmayan hesabımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bu da güzel hesap. Aslında yani biraz şanssız ama neyse.
So much ignorance, so little
Görevler de gelmiş bu arada. Neyse arkadaşlar. Bu hesapları her hesaba da altın geliyor ya. Kafam bozuldu resmen. Bu arada neden gelmesin ki? Brock'u da alırdık onu da. Bir de zorluk çekmezdik işte. Neyse hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük videomuz sona erdi. Hesaplarıma Bro kostümünü aldım ama şu iki hesabıma gelmemiş. İki hesabımda oldu neyse. Hoşça kalın, gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.